Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, Bir Aşk Hikayesi kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Başarılı sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları siz değerli izleyicilerim için her geçen gün yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Başarılı sevilen oyuncularımızın yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederiz sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili sizler ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerim. Güle güle değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.